Merhaba, bugün sizlere YouTube'da ilk sıralara yükselmenin sırrını kendi hikayem üzerinden anlatacağım. Yıl 2020. Ben Deniz, kanalını yeni açmış genç bir YouTuber. Bir türlü yükselemiyordum. Nedenini kime sorsam YouTube algoritmasını işaret ediyordu. Bir gün karar verdim. Kaf Dağı'nın ardına gitmem gerekse de onu bulacak, nedenini doğrudan kendisine soracaktım. Dağları aştım, çölleri geçtim. Nehirler, ırmaklar boyunca az gittim, uz gittim. Dere tepe düz gittim. Ve günler süren yolculuğumun sonunda nihayet karşımdaydı. Sislerin, dumanların ardında bana göründü. Heybetli, vakur, gizemliydi. Tüm ihtişamıyla beni selamlıyordu.
Krallığıma hoş geldin, ezik YouTuber.
Ya şu efektleri bir kısabilir miyiz? Çok fena başım şişti ya. Of. Ah, geç otur. Sen adı neydi kanalının?
Anti kanal.
Tarih ve cinsellik bir arada. Neden izlenmiyor ki? Halbuki tutar böyle şeyler.
Yok öyle değil.
Neyse şimdi konsept çok önemli bir şey, tamam mı? Bir konseptin yoksa eğer bu işte tutunman...
Konseptim var aslında. Konseptim mesela böyle her şeyin antisi. Yani işte anti reklam, anti sinema, işte anti biyografi, anti belgesel falan. İşte tiroidle ilgili şeyler.
Tiroid hastalıkları davetiye gönderiyor. Mutfağın en ezik objesi, Çengelköy'ün Meral abisi. Oğlum ne arayıp bulacak seni insanlar? Yani başlıklar bir kere çok sıkıntılı.
Ya aslında bir tane mesela süpürgeli bir videom vardı. O mesela aşırı izlendi. Süpürgenin iyisini nasıl anlarız diye atmıştım başlığı. Onu 450 kişi falan izledi.
<laughs> 450 mi aşırı izlenme?
Yani anti kanalın şeyine göre, izlenme oranlarına göre.
Çok düşük.
Evet.
Yerlerde.
O yüzden buradayım ben de zaten.
Bir de sen hep kendin mi oynuyorsun bu videolarda?
Ya işte koronavirüs, pandemi falan.
Haydi hadi yeme beni.
Çok yalnızım.
Bak şimdi sana bir şey diyeceğim. 8 aydır YouTube'dasın. Başka da bir şey herhalde yapmıyorsun. Ne işle meşgulsün sen normalde?
İstifa etti ben. Yani kendimi tamamen YouTube'a vermek için işten ayrıldım.
Hayır, istatistiklere bakıyorum. Böyle bir artış falan da yok.
Ya aslında ben şöyle düşünüyorum. Hani bir gün bir tane videom böyle viral olacak. Ondan sonra bütün eskileri de böyle patlayacak.
Ama sen ölmüş olacaksın.
<laughs> Şaka maka seninle uğraşmak lazım. Bayağı bir iş var. Bizim bir SEO varsa onu tanıyor musun?
Ha, gelirken koridorda karşılaştık da bu kendisiyle iletişim kurmak biraz...
Pardon. Pardon, bakar mısın? Özür dilerim. Ya ben sizin namınızı çok duydum ama ne işe yaradığınızı tam olarak...
Search Engine Optimization.
Onu biliyorum ama yani nasıl sizden yararlan...
Tag.
Ha?
Description.
Ya description'ı yapıyorum ben aslında ama hani
Title. Description.
Evet, bayağı götü kalktı onun da. Ne, biz çalışmıyoruz zaten artık kendisiyle.
Ya şeyi merak ediyorum aslında. Bu mesela eski hani kamusal mizah, Bates Motel Pro falan bunlar mesela nasıl birden böyle patladılar? Ben niye patlayamıyorum?
Oho, o zamanlar ben çok farklıydım bebeğim.
Yeni video mu yüklenmiş? Çıkar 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 en öne çıkar. Kurabiye yerken yakalanan kız mı? En öne çıkarım. En üst sıradaki kurabiye ve gizli gizli iş çevirirken yakalanma videolarının hepsini önersin.
<laughs> Ya şunlara bak. Gülen bebekler.
Ben bayılıyorum bunlara ya. Bu bebekleri yarın YouTube hesabı olan herkesin ana sayfasında görmek istiyorum.
Ey gidi. Güzel zamanlardı. Gençtik. Kanımız deli akıyordu. Hadi şimdi senin bu kanal var ya.
He.
Bundan bir cacık olmaz. Kapat sen bunu.
Senin